Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu. Liderliği 2 numaralı Leo Kip aldı. Az farklı öne geçti. İkincilikte 3 numaralı Rising Man var. 2,5-3 boy kadar geride 5 numaralı Cano Bey. Dışında 4 numaralı Varlı Bey. Bunların 2 boy kadar gerisinde 8 numarada Demir Ataş. Daha sonra 6 numarada Toretto. 1 boy kadar geride 1 numarada Tulu Hanım. 2 boy kadar geride son sırada 7 numarada Smyrna Storm var. Safkanlar bu sırayla son 800'e ilerliyor. 2 numarada Leo Kip az farklı önde. Dışında 3 numarada Rising Man var. Bunların 1,5 boy kadar gerisinde ortada 4 numarada Varlı Bey, dışında 8 numarada Demir Ataş, bariyer dibinde 5 numarada Cano Bey, 2,5-3 boy kadar geride 6 numarada Toretto, daha sonra Smyrna Storm ve 1 numarada Tulu Hanım sırasıyla safkanlar son 600'e girdiler. 2 numarada Leo Kip dışında 3 numarada Rising Man arasında liderlik mücadelesi devam ediyor. Daha sonra 4 numarada Varlı Bey üçüncülükte, dışında 8 numarada Demir Ataş, daha sonra 6 numarada Toretto sırasıyla safkanlar virajı döndü. Son 400'e girildiğinde 3 numarada Rising Man 2,5-3 boy farklı öne çıktı. Ortadan 4 numarada Varlı Bey'in, dışarıdan da 6 numarada Toretto'nun atakları var. Son 200'e yaklaşılırken 3 numarada Rising Man 2,5-3 boy farkla liderliğini devam ettiriyor. İçeride 4 numarada Varlı Bey, dışta bu metrelerde 6 numarada Toretto, öndeki 3 numarada Rising Man'i yakalamaya çalışan safkanlar fakat liderliğini sürdürüyor. 3 numarada Rising Man Burhan Kılınç'la kazanıyor. 4 numaralı Varlı Bey ikinci, 6 numaralı Toretto üçüncü, 8 numaralı Demir Ataş dördüncü, 7 numaralı Smyrna Storm'da 5. oldu. 3 numaralı Rising Man Burhan Kılınç'la kazandı.